Herkese selamlar. Penang Adası'nda son günüm. Şimdi ayrılıyorum. Adadan feribota binip karşıya geçeceğim. Oradan da otostopa başlayacağım. Bitti. Bu kadardı Penang. Malum adayı gezdik, dolaştık. Gayet hoştu. Geldiğime pişman olmadım ve gerçekten burayı sevdim. Şimdi Langkawi adasına doğru yola çıkacağız. Bakalım nasıl olacak? Gidebilecek miyiz? Otostop deneyeceğiz. Göreceğiz bakalım. Son defa bakalım Penang'a. Şu an feribota doğru gidiyoruz ama fırtına geliyor ya. Bizim şansımıza otostop çekecektik normalde. Bilmiyoruz bakalım ne olacak. Şu kara bulutlara bakar mısınız? Hava bir anda karardı böyle. Bir anda. Şu an hafiften de çiseliyor gibi. Feribota doğru gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar şöyle bilgi aldık. Bu tarafa gelirken feribota para veriyorsun ama buradan karşıya giderken vermiyor musun? Adaya giriş ücretli, çıkış ücretsiz. Hatta bu köprü de öyle. Bir gece karşıya geçme şansımız oldu arabayla. Lokal biriyle tanışmıştık. O bizi götürdü. Giderken para vermedik ama içeri girerken para verdik. Feribot da aynıymış. Çok ilginç değil mi? Ve yağmura bak. Abo. Günlük güneşlik geldik. Şu an yağmur, fırtına, geri dönüyoruz. Ağlıyor Penang biz gidiyoruz diye.
Arkadaşlar santrale geldik, biraz dinlendik falan. Otobüs bileti sorduk, yedi buçukta varmış, akşam yedi buçukta. on yedi ringgit istiyorlar, on yedi virgül altmış. Biz de şimdi otostop deneyeceğiz. Bunun için güzel bir nokta bulmamız lazım. Bakalım o tarafa doğru gidiyoruz. I am ready.
Drink first, drink, drink.
We have no time, we, we have to go. Thank you. Abla.
Ringgit.
Banana.
Ringgit tiga. Banana.
Banana, thank you. Drink?
Hot drink.
Hot drink. You want? Yeah, he, he want. I'm okay, thank you.
One tea, coffee.
You like coffee, tea?
Coffee, tea. Vaktimiz yok.
Vaktimiz yok. Ama yağmur daha çok hızlanıyor.
<laughs>
You want tea? Hot tea.
Hadi içelim. Okay.
Packing, pack.
Okay.
No, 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 packing, ah. Bring here.
Coffee.
Order, uh,
Bring here.
Here.
How many? Two. One.
Two.
Two.
Otostop çekecektik ama çay ve kahve ikram etmek istediler. Biz de tamam dedik.
How many days to Langkawi?
Ablayla abiyle bayağı muhabbet ettik. Sağ olsunlar, güzel ikramlarda bulundular. İleride bir tane ufak bir mescit varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada kalabilir miyiz diye soracağız. Abla da görüşürüz falan dedi tekrardan inşallah. Dedi belki, belki Mekke'de görüşürüz, belki, belki Medine'de görüşürüz falan dedi. Kendisi oraya gitmiş, Umre'ye mi Hacca mı tam anlamadım. Ben de dedi belki de İstanbul'da görüşürüz falan dedim. Gayet güzeldi. Allah razı olsun. Ömrünü bahtını açık etsin güzel ablamızın. Şimdi aa, mescit galiba burası. Geldik mescide. Sanırım burası. Bakalım. Soracağız, izin verirlerse bu akşam oradayız. Sorduk burada kalabilir miyiz diye. İzin verdiler sağ olsunlar. Bu akşam da bu mescitteyiz. Elektriğimiz var. Fanımız var.
Şuradaki takdiri abi buranın bekçisi. Bir şey olursa ona söylersiniz dedi. Normalde burada yatın falan dediler de elektrik olmayacak burada. Bir de sivrisinekler bizi yiyip bitirir diye içeride kalmayı sorduk. İzin verdiler. Selamünaleyküm. Böyle böyle kurulduk. Attık yatağımızı, matımızı. Elektriğimiz var. Mis gibi. Yarın da Langkawi'ye doğru otostop. Yarın görüşmek üzere. Selam dostlar. Mescitten toparlandık. Aldık eşyalarımızı. Ne var ne yok. Şimdi otobana doğru gidiyoruz. Otostopa başlayacağız. iki üç saatlik yolmuş öyle diyorlar. Göreceğiz ne kadar süreceği, gidebilecek miyiz, gidemeyecek miyiz? Malum bu sınırı geçince otostop denemiştik üç dört saat, çok başarılı olamadı. Sınırdan gelen insanlar birilerini almaya ya da birilerini getirmeye falan geldiği için o sebepten diye düşündük. Şimdi göreceğiz. Olacak mı olmayacak mı? İnşallah olur. Şöyle zınk bir araba bulsak üç saat direkt gitsek ne kadar güzel olur ama tabii çok büyük hayaller bunlar.
Maalesef ki gerçekten büyük hayaller. Ama gerçekten sınırda bütün arabalar neredeyse doluydu. Yani otostop çekerken arabalara baktığımızda hani beş kişilik koltuk varsa en azından üç ve dördü hep dolu oluyordu.
Evet.
Ya bu yüzden alınmadığımızı düşünüyordum ben de. Bakalım, umarım güzel geçer. Umarım Malezya'da otostop kolaydır diyebiliriz.
İnşallah. Geldik arkadaşlar. Ya konumuz bayağı kötü. Burası direkt otoban. Sadece şurada böyle bir giriş var. Şuraya giriyor. Yani bakalım deneyeceğiz. İleri baktık da Google Maps'ten. Şey göstermiyordu. Bir yer göstermiyordu. Bakalım alan olacak mı? Ya burada belediye otobüsleri var ya, o şehir dışına kadar götürmez mi acaba onlar?
Şu an zaten şehir dışındayız.
Öyle mi diyorsun?
Come on, I pay you bus ticket.
No, no, no need.
Come on lah.
You, you, you can drop us to good place for hitchhiking.
Where you from?
We are from Turkey.
Oh, Turkey.
Yes.
Islam eh. Islam eh.
Yeah, yeah, Islamic country. We are Muslim also.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Tekrar terminale geldik arkadaşlar. Abi bize otobüs bileti alacak. İnanılmaz ya. Seven o'clock. Okay. How about four? Four?
Bak sıfır.
Zero finish.
Ha.
Finish.
Okay.
Is it? Assalamualaikum.
Ha. Selamünaleyküm.
Tam arkadaşlar böyle yorulmuştuk artık, kahvaltı da yapmadık. Dedik ki hadi bırakalım artık ya, yemek yiyelim, buluruz bir çaresini falan dediğimiz anda abi durdu. Aldı bizi ya, dedik müsait bir yerde bırak, hani otostop çekebileceğimiz daha iyi bir yerde biz gideriz falan, yok dedi, size bilet alacağım. Direkt terminale dur geldi, bilet aldı ve şu an gitti. Otobüsü bekleyeceğiz yani, çok ilginç. Sağ olasın ya, Allah razı olsun. Bir video çektim. Tam şuraya oturalım derken abi tekrar geri geldi. Sonra elli ringgit para verdi. Yok dedik abi yani gerek yok işte istemiyoruz sağ olasın yapacağını yaptım falan. Adam ısrarla elli ringgit para verdi. Bir dedi ki Facebook'un var mı? Facebook'tan ekledi. <laughs> Ya inanılmaz ya. Şuna bak. Kendimi kötü hissettim vallahi, ne bileyim.
Harbiden çok değişik hissediyorum ya kendimi birden. Hani umudumuz tükenmişken, karnımız açken daha kahvaltı yapmamıştık.
Değil mi?
Dedik birden kahvaltı yapalım bari. Ondan sonrasına bakarız. En son son anda oldu bir şeyler ve ke- buradayız.
Değil mi? Otobüs bileti aldı. Yemek parası verdi. Abi ilginç ya. Sonunda otobüsümüze binebildik arkadaşlar. Normalde yedi kırk beşte, şu an saat sekiz kırk, sekiz elli oldu. Bir saat rötar yaptı uçak. Uçak diyorum ya. Uçak dedim çünkü uçak gibi bir yerdi burası. Böyle kapıdan geçiyorsun. İçeri girdiğin zaman bir daha dışarı çıkamıyorsun falan. Bayağı sistematik bir terminalmiş. Şaşırdım. Otobüsümüz de böyle ışıl ışıl, güzel. Sakin. Boş. Gidiyoruz. Arkadaşlar Kuala Perlis'e geldik. Saat on iki oldu. Tabii kalacak yerimiz yok. Hala otobüsteyiz. Abi dedim ki abi dedim kalacak yerimiz yok. Terminalde uyuyabilir miyiz falan dedim. Ya da otobüste kalabilir miyiz dedim. Tamam dedi, sıkıntı yok, uyursunuz. Abi de otobüste uyuyacakmış. Şimdi bu akşam otobüste uyuyacağız beraber. Yarın o Kuala Lumpur'a gidiyormuş. Biz de Langkawi'ye gideceğiz adaya sabah. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz beraber. Yemek yiyeceğiz. Sonra da otobüste uyuyacağız. Harika değil mi ya? Yes.
Oh, YouTube channel.
Yeah.
You,
Uh, yes. Yeah, I'm vlogging for my YouTube channel. I am Nasru. Nasrullah. My name is, yes, Nasrullah.
Ah, Nasrul Abdullah. Bin, bin.
Hakan.
Hakan.
Arkam.
Hakan.
Hakan.
I'm gonna speak Turkish now. Geldik bu otobüs şoförü abiyle. Şu an burada oturuyoruz. Yemek yiyeceğiz. We're gonna eat food <laughs> now. Sonra otobüste uyuyacağız beraber. Böyle muhabbet ediyoruz bir yarım saattir falan.
This one is teh ice. Teh ice.
The ice. Yeah, that one is the ice.
Teo Ais.
The ice, the ice. <laughs> Türkiye hakkında, işte Malezya hakkında muhabbet ediyoruz bayağıdır.
Eh, eh, ni, this one cabai, cabai.
<laughs> Çaba.
This one cabai.
Chili, chili.
Chili, chili.
Ah yeah, pepper.
No, no, cabai.
Chili, chili.
Çaba, yeah, chili.
Chili.
Like onion. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz böyle. Bir süredir. Bayağı da eğlendik. Yemeğimizi bekliyoruz. O arayı muhabbet etmeye çalışıyoruz. Just say hello to Turkey.
Abang, hello. Abang, hello sikit. Hello Turki.
<laughs>
Hello Turkey, welcome to Malaysia.
Yes. Abiler çok neşeli, çok eğlenceli. Böyle espriler, kahkahalar. Çok anlaşamasak da.
Süper ya. Çok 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 iyi geçiyor harbiden, mükemmel ya.
Süper değil mi?
Hani gerçekten lokal bir yere gelip böyle hep birlikte oturup sohbet, muhabbet, bir yandan bir şeyler içiyoruz, yemek gelecek falan derken
Oh, tadi bagi benar ni turun orang ah. Dah ai dia tengok, tengok kita
yani anlatılmaz bir
Evet.
potong-potong tengok. Kawan ni
hissi yaşıyoruz
Ya, evet
free kenapa? Cuci
gerçekten ya.
ya.
melambung teruk ke apa kau?
Gerçekten.
<laughs>
Gerçekten öyle. Yıllardır tanışıyormuşuz, arkadaş ortamındaymışız gibi böyle
Ha, cabut
Aynen.
muhabbet ediyoruz.
tayar. Ha, kawan kawan kita apa mat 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 jenis abang aku.
Loader, loader, loader dah.
Weh, hambuk baik aku dah.
Geldik. Mekandayız. Abi bize yastık ve yorgan verdi. Gördüğünüz gibi. Hep hayatım boyunca bu koridorda uyumak istemiştim. Şu an ilk defa Malezya'da uyuyacağım yani. Olaya bakar mısın ya? Çantalar burada. Işıl ışıl her yer. Pavyon gibi. Burada şimdi uyuyacağız güzel bir şekilde. Harika ya. Yorulduk ama ya. Harbiden de yorulduk. Güzel uyuyacağız bugün.
Yorulduk, evet.
Yorulduk.
Yani
Bayağı yol geldik. Otostop denedik kaç saat. Bakalım sabah olsun, hayır olsun görelim. Yarın adaya gitmeye çalışacağız. O şekilde yani. Şimdi uyuyalım güzel bir şekilde, dinlenelim. Yarın ne olacak hep beraber görelim. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an sabahın yedisi, yedi çeyrek. Uyandık. Şuradan diğer çantaları da almak lazım. Kendi şeyimizi kullanıyoruz ya otobüsü artık. Abiye teşekkür edelim. Okey.
Okay, go.
Terima kasih.
Okay, bye bye.
See ya.
Bye bye.
Hostelimizden ayrıldık. Abi bugün Kuala Lumpur'a gidiyormuş. Normalde Kuala Lumpur'a gidecek olsak belki de giderdik ya abiyle Kuala Lumpur'a. Ama bizim rotamız Langkawi. Şu an feribot iskelesine doğru gidiyoruz. Bakacağız feribot kaçtaymış. Feribota doğru gidiyoruz işte bakalım. Kaçta var, kaçta yok, kaç para. Açıkçası hiçbir bilgim yok. Bakacağız şimdi.
Bilet satılan yere geldik arkadaşlar. Ama onda açılmamış kontuarlar. Günde iki tane var genelde gördüğünüz üzere. Bak bugün onda ve öğleden sonra üçte var. Fiyat falan da bilmiyoruz. Burası sekizde açılıyormuş. Bekleyeceğiz bakalım. İlk feribot saat onda. Bu kontuarda dediğim gibi sekizde açılıyormuş. Gideceğiz camide bir saat, bir buçuk saat kestireceğiz. Hani uyumayız belki de takılacağız falan. Artık kaçırırsak da zaten üçte de varmış. Gidelim camide takılalım bari. Camide bekleyelim. Artık camiler bizim yuvamız malum. Camisiz olmuyor. Bu da şey ilk kaldığımız cami gibi yine denizin üzerinde. İlginç güzel bir mimarisi var. Ha, böyle. Tam da şeyin üzerine her şey kurulmuş. Gelgit oluyor galiba burada. Aynen. Arkadaşlar camiye geldik. Koyduk çantaları böyle. Ya malum sular çekilmiş. Bu suların geri gelecek, yani geri döneceği bir vakitte olacak elbet ama bilemedim ya vakti. Şimdi o vakti denk gelseydik güzel bir çekim yapmayı planlıyordum. Belki drone bile kaldırırdım. Yok ama şu an. Baksanıza. Su mu yok abi. Çekilmiş deniz. Hayatımda ilk defa gelgide şahit oluyorum. Muazzam bir manzara var ya. Allah'ım çok büyüksün ya. Gerçekten var ya. Deniz yok abi gördüğünüz gibi. Deniz gitmiş. Güneş doğuyor oradan. Güneş arkadan geliyor yavaş yavaş. Ne güzel ışık vuruyor ya şuraya. Bakar mısınız? Harika değil mi?
Her yerde böyle güzel güzel bebekler var ya.
Eh, ya ni apa? Uh, saya tak bilang kena fikir ya, tak tahan.
I am vlogging.
Yeah, okay, okay. It's good. Nowadays, everybody was doing this.
Yeah, for, for, for the memory.
Yes, for the memory.
For my child.
Yeah.
<laughs> Future child.
Yeah.
Hello. How are you? What's your name? What? Daniel? Ah, where are you from? Malaysia. I am from Turkey. I, I am recording for my YouTube channel. Do you watch YouTube? What, what's your favorite channel? Gaming channel? What's your favorite game? P U B G. P U B G? Mi- Minecraft. Ah, I played Minecraft maybe many years ago. Good view, yeah? Really good view.
Sembang-sembang.
Banyak air lah.
From where?
I'm from Turkey.
Huh?
Turkey.
Croatia.
No, Turkey, Istanbul.
Oh, Istanbul, Turkey.
Turkey, yeah.
Turkey.
Yeah.
Wow. I uh nineteen eight.
ninety-eight? You been there?
Uh, no, no, no. Ninety ninety-seven and ninety-eight. I go Bosnia.
Bosnia?
Yes.
I been Bosnia.
Uh,
Yeah, I, I love Bosnia.
beautiful
Yeah, Muslim people also. Bosnian people.
Muslim. Uh, very, very good Muslim.
Yes.
You come uh, visit Malaysia.
Yeah, it's it's been ten days in Malaysia.
Uh,
I came from Thailand.
uh, ah,
I went to Penang. Uh, totally it's one week, Penang. I traveled Penang.
uh, uh, mm, I uh ninety-eight I go Bosnia.
After that, I came here.
From Bosnia, itu okay.
Okay.
One, three, one. Okay.
I want photo too. Arkadaşlar abi kartını verdi. Torunuyla fotoğraf çekildik. Ben de onlarla fotoğraf çekildim. Hoş ya, güzel güzel şeyler yaşıyoruz çok şükür.
Arkadaşlar bu manzara ne ya? Nedir ya bu? Rabbim ne güzel yaratmış ya. Abi hayran kalmamak elde değil. Böyle feribota bindik. Ondan beridir sürekli şeydeyiz, güvertedeyiz. Bir oraya koş, bir buraya git. Bir o manzarayı fotoğrafını çek, bir şu manzaranın fotoğrafını çek. Şaşırmamak elde değil. Bayağı güzelmiş ya. Çok da büyük bir yer. Kaç tane ada vardı burada? yüz üç. yüz üç. yüz üç tane farklı ada, ada ve adacıklar oluşuyormuş burası. Ee, yani bazıları muhtemelen gidilmiyor ama bazılarında yaşam da var. Bakalım ne olacak? Neler bekliyor bizi? Göreceğiz. Yani bakın abi şuraya bakın. Şu zirveye bakın. Şu an ben de aynı o şekilde zirvedeyim. İnşallah burada güzel şeyler beni bekliyor. Karaya kavuştuk sonunda. Şimdi hostel ayarladık bir yerde. Yani şehrin diğer tarafında. Burada ulaşım sıkıntıymış dostlar. Otobüs falan yok. Genelde taksilerle vesaire bu şekilde sağlıyorlarmış ulaşımları. Adanın az ilerisine gitmemiz lazım, diğer şehre. Bakalım nasıl gideceğiz. Hostele gideceğiz, biraz dinleneceğiz. Malum kaç gündür duş alamadık vesaire. Gidelim güzel bir duş alalım. Bir dinlenelim. Sonra bir şey yapmayız herhalde. Yaparsak da beraber göreceğiz. Otostop deneyeceğiz sanırım. Bakalım nasıl olacak.
Yiyecek. Bu da mı full?
Bu abi dolu mu acaba?
Penang. Yeah. Can we come? Oh, thank you. Um, luggage is okay. Daha beklemeden aldılar sağ olsunlar.
You know, all the stress, everything.
Ah, yeah, yeah. Kuala Lumpur also big city.
Yeah.
Big city have a big stress.
Yeah, big city, big stress. Uh, no, actually, I'm just um, how you say this one? Uh, last month I got a divorce.
Hostele geldik arkadaşlar. Ee, Kuala Lumpur'dan biriyle tanıştık. O bizi bıraktı sağ olsun. Hostel burası.
Uh, check in two P M.
Now uh, not possible.
Now I want to clean inside the room.
Ha.
Uh,
Okay, we can wait somewhere. No problem.
Okay, if you wanna think put inside, can.
Okay. Arkadaşlar check-in zamanı saat ikideymiş. Bizim odada muhtemelen dolu, temizlemem lazım falan dedi. Şu an saat bire geliyor. on iki otuz sekiz. Şurada biraz oturacağız. Şeye kadar. Artık check-in vaktine kadar. Langkawi'de yani bu geldiğim Penang bölgesinde gördüğümüz kadarıyla sizle beraber görüyorum ben de. Bu şekilde. Bakalım. Beraber keşfedeceğiz, göreceğiz neler olacak.